Konya Bisiklet Festivali'nin son gününde Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ve çok sayıda sporcu pedal çevirdi.
Öncelikle emeği geçen Uğur İbrahim Altay'a teşekkür ederiz. Böyle bir güzel bir festival yaptığı için, etkinlik yaptığı için. Güzel bir etkinlik. Kardeşlerimizle, herkesle beraber toplanıyoruz. Herkesi davet ediyorum ben. Çok güzel bir spor. Yani 6 yıldır aktif bir şekilde sürüyorum ben bisikletimi.
İnşallah herkes bisikletin ne kadar değerli olduğunu anlar.
Güç, çok sevgi. Kaslarımız gelişiyor. Eğleniyorsun. Güzel.
Bisiklet topluluğu olması için çok mutlu oldum açıkçası. Bu topluluklara herkesin katılmasını temenni ediyorum. Nice projeleri diyorum.
Eğlenceli bir aktivite.
Farklı bir ülkeden arkadaşlar tanıştık burada. Bence çok iyi bir şey.
Hem eğlence olur hem de yani sosyal olarak yani çok kişiler tanıtacağız yani.
Etiyopya'dan geldim. Ben Konya'da okuduğum için, yaşadığım için çok mutluyum. Hem bu senedeki bisiklet festival katıldığım için çok mutluyum. Çok güzel olacak diye düşünüyorum.
Gayet güzel. Daha da geliştirilmesi lazım ve geliştirileceğinden de eminim.
Yaşım kadar bisiklete biniyorum. 5-6 yaşında başlamıştım. Hala biniyorum. Bir tavsiye ederim efendim. İyi bir spordur.
Bu yıl ilki gerçekleştirilen bisiklet festivali renkli görüntülere sahne oldu ve vatandaşlar tarafından yoğun ilgiyle karşılandı. Başkan Altay, bisiklet şehri Konya'da ilk kez gerçekleştirilen bu festivalin geleneksel hale dönüşeceğini belirterek bisiklet yollarına dikkat çekti.
Bisiklet festivalimiz de bu akşam itibariyle tamamlanmış olacak. Aslında gastronomi ve bisiklet festivali bir deneme festivali oldu. İnşallah gelecek yıldan itibaren hem tarihlerinin daha uzun olduğu hem bu yıl gördüğümüz eksiklerini tamamladığımız çok daha coşkulu bir şekilde bu festivalleri yapmak istiyoruz. Bir bisiklet kullanıcısı olarak araç sürücülerine bir çağrımız var. Lütfen bizi görün. Lütfen bize dikkat edin. Ayrıca bisiklet yolları araç otoparkları değil. Lütfen bisiklet yollarımızı park alanı olarak kullanmayın.
Araç sürücülerinin bisikletlilere saygılı olmasının önemine değinen Altay, bazı caddelerin belli aralıklarla bisikletliler için trafiğe kapatılması konusunda çalıştıklarını söyledi.
Konya'da bisikletin gelişmesini istiyorsak bir taraftan bisiklet kullanıcısı sayısını arttırmamız ama en önemlisi bisiklet kullanıcılarına saygıyı arttırmamız gerekiyor. Ayrıca bugün her gün araçların kullandığı caddelerde gönül rahatlığıyla bisiklet sürmenin keyfini yaşadık. İnşallah şehrimizde bazı günleri, bazı caddeleri trafiğe kapatarak bisikletlerin kullanımını açmayı planlıyoruz.